Diğer söz talebi Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Tokat Milletvekili Yücel Bulut'a ait. Sayın Bulut, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Tabii saat gece yarısını geçti. Genel kurulun da yorgunluğunu nazara alarak nasibimizde 12. maddede konuşmak varmış. O yüzden sizlerin sabrına da sığınarak daha heyecanlı bir konuşma yapmayı arzulardım ama sizin sabrınızla sadece seçim bölgem Tokat'ın bir takım sorunlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Türkiye İstatistik Kurumu tarafından gayri safi yurt içi hasıla miktarlarına göre illerin bir sıralaması yayınlandı ve bu sıralamada Tokat 74. sırada, yani sondan 8. vilayet oldu. Türkiye'nin genel gayri safi yurt içi hasılasının da %100 oranında altındayız. Bu da biraz Tokat açısından durumun vehametini gösteriyor. Tabii 75 yıldır devam eden bu ekonomik gerileme, Tokat'la ilgili bu ekonomik gerilemenin geldiği nokta Tokat'ı en nihayetinde sondan 8. sıraya yerleştirdi. Tabii bunun birden çok sebebi var. Kısaca bunu özetlemek ve çözüm yollarını sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi, Osmanlı İmparatorluğu'nun 600 yıl boyunca yüzyıllara sarih olarak en güçlü ekonomik merkezlerinden bir tanesiydi Tokat ve zaman zaman bu oranlar değişmekle beraber 6. büyük ekonomisine sahiptik. Cumhuriyet'in ilanından itibaren de 1951-52 yılına kadar da vergi ödeme oranlarına göre Türkiye'nin 4. ekonomik merkezi Tokat vilayetiydi. Ama 1950'lerin başından itibaren Tokat'ın yol ağlarının dışında kalmasından dolayı, karayolları yol ağının dışında kalmasından dolayı ciddi bir ekonomik gerilemeyle karşı karşıya kaldık ve dolayısıyla da ortaya bu tablo çıktı. Şimdi elbette ki bir şehre yatırımcının gelmesi için, özel teşebbüsün gelmesi için en önemli merhalelerden biri, en önemli kriterlerden birisi elbette ki yol ağına sahip olmak ve biz oldukça uzun bir süredir, yaklaşık 70-75 yıldır bu yol ağlarının dışında olmamız nedeniyle de ciddi bir ekonomik kayıpla karşı karşıya kaldık. Buna ilişkin elbette ki bu tespit daha evvel de yapıldı ve buna ilişkin çözüm yolları da üretilmeye çalışıldı. Türkiye'nin dört bir yanında Sayın Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun, görev yapan bütün Ulaştırma Bakanlarımızdan Allah razı olsun, emeğe geçen vekillerimizden Allah razı olsun, muhteşem yol ağları örüldü. Biz de Tokat olarak bundan istifade etmek arzusundaydık. 2007 yılında Tokat-Niksar yolu başladı. 2010 yılında çok beklediğimiz Alaca'yı Zile'ye bağlayan yolumuz başladı. Niksar-Akkuş yolu hakeza devam ediyor ama kimisini 20 yıldır, kimisini 14 yıldır bekliyoruz. Zaman zaman ödenek yokluğuna takılan bu yolların halen tamamlanmaması nedeniyle Tokat yatırımda temel kriter olan yol ağı meselesini ve sorununu halen bütünüyle atlatabilmiş değil. Dolayısıyla da yaklaşık 75-80 yıldır izolasyon altındaki bir şehir görüntüsü veriyoruz ve bu bizi ticari anlamda da oldukça geriye düşürüyor. Bu izolasyonu kaldırabilmek için atılmış önemli adımlardan bir tanesi de Tokat'ın kendi tarihinde tek seferde yapılmış olan en büyük yatırım olan Tokat Havalimanı'nın açılmasıydı. Bizzat Sayın Cumhurbaşkanımızın takibiyle, iradesiyle, teşvikiyle bu havalimanı inşa edildi ve ortaya muazzam bir eser çıktı. Bugün Türkiye'nin en iyi havalimanlarından bir tanesi Tokat Havalimanı. Şehrin başka şehirlerle, büyük şehirlerle entegrasyonunu ve iletişimini arttıracağını umut ediyorduk. Ama bugün bu muazzam eser 1 milyardan çok daha fazla bir rakama, o günün şartlarında mal edilmiş bu eserden de şehrimizin yeterince istifade edemediğini görüyoruz. Bunun bir sebebi var. O da şu: bir sefer sayıları vatandaşın ihtiyaçlarına uygun olarak tanzim edilmiyor bütün ısrarlarımıza rağmen. İkincisi, tek bir rota belirlenmiş durumda. Sadece Tokat'tan İstanbul'a uçulabiliyor. İzmir sefer ihtiyacı hasıl olmuşken Antalya'ya sefer ihtiyacı çok yoğun bir şekilde talep ediliyor olmasına rağmen maalesef Tokat Havalimanı sadece Tokat-İstanbul arasında sefer yapan bir güzergahta, aynı zamanda uluslararası havalimanı statüsü olmasına rağmen Türkiye'ye tarım alanında yeten ana depolardan birisi olan Tokat, ana menbalardan birisi olan Tokat bu ürünlerinin hiçbirini maalesef halen bir gümrük merkezi olmadığı için ihraç edemiyor, paylaşamıyor. Dolayısıyla da havalimanını ticari amaçla da kullanamaz durumdayız. Yine bu kısıtlanmış şehrin iletişimini arttırabilmek için önemli bir beklenti hızlı trenin varlığıydı. Hızlı trenin Tokat'tan geçmesi bekleniyordu. Şimdi gerçekçi olmak gerekirse hızlı tren geçmedi. Kısa vadede de hızlı trenin Tokat'tan geçmesiyle ilgili bir beklentiye kimseyi sokmak istemiyoruz. Çünkü çok kısa vadede de bunun gerçekleşmeyeceği kanısındayız. Ama Yıldızeli durağı en yakın durak. Burada TCDD Taşımacılık AŞ'nin Genel Müdürü Ufuk Yalçın Beyefendi, Genel Müdür Yardımcısı Sayın Şinasi Kazancıoğlu Beyefendi bir irade ortaya koydular ve Tokat Belediye'mizle TCDD Taşımacılık AŞ arasında gerçekleşen bir protokolle en azından Yıldızeli durağından Tokat'taki hemşerilerimizi Tokat Belediyesi'nin araçlarıyla bir ring koymak suretiyle bu hızlı trenden istifade ettirmeye çalıştık. Şimdi ulaşımla ilgili hem karayolu hem havayolu hem hızlı tren vasıtasıyla ortaya çıkan bu ihtiyaçların karşılanamamış olması nedeniyle, tam anlamıyla karşılanamamış olması nedeniyle şehrimize yatırımcının gelmesi konusunda da maalesef müşkülat içerisindeyiz. Ve buna ek olarak 1978 yılında bir organize sanayi bölgemiz yapıldı. 1978 yılında bu iradeyi koyanlardan, iyi niyetli ortaya koyanlardan Allah razı olsun. Ama aradan geçen yaklaşık 50 yıla rağmen organize sanayi bölgemiz hala 2024 yılında medeni bir şehirde olması gerekenden çok uzak bir noktada. Dolayısıyla büyümeye elverişli değil, coğrafi anlamda doğru bir konumda değil, engebeli bir arazi üzerinde ve yeni yatırım alanlarını oluşturmaktan da oldukça uzak. Bugün hemen hemen herkesin hemfikir olduğu bir konu var. AK Partilisi, MHP'lisi, CHP'lisi hiç fark etmez. Herkes Tokat'ın yeni bir organize sanayi bölgesine acil ve ivedi bir şekilde ihtiyacı olduğunu söylüyor. Dolayısıyla Daha düzlük bir alanda büyümeye elverişli bir organize sanayi bölgesine ihtiyacımız var. Organize sanayi bölgesi diyoruz ama ondan daha vahim bir durumla karşı karşıyayız. Bizim normal bir yeni sanayi sitemiz, normal sanayi sitemiz bile maalesef 10 yıldır hala yapım aşamasında. Esnafımızın kurduğu bir kooperatif vasıtasıyla yeni bir sanayi sitesi inşa edilecekken maalesef çok uzun yıllardır bir problem haline geldi. 134 milyon harcanmak suretiyle temeli, esnafımızdan toplanan parayla bunun temeli bir şekilde oluşturuldu. Ama sanayi sitemizin geriye kalan kısmını hala tamamlayamamış noktadayız ve esnafımız da bu konuda özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızdan çok ciddi bir beklenti içerisinde. Şimdi tabii ki bu halkalar tamamlanmadığı için şehirde ciddi bir işsizlik problemiyle karşı karşıyayız. Özel teşebbüs istihdam yaratamadığı için vatandaşlarımızın önemli bir kısmı kamu kesiminde istihdam edilmek için arayış içindeler. Ama kamunun bu kadar işsizi istihdam edebilme şansı yok. Bununla maalesef ki tam bunlarla paralel bir şekilde bir başka sıkıntıyla karşı karşıyayız. O da şudur, bu sıkıntı: Gayri safi yurt içi hasıla endeksine göre sondan 8. olmamıza rağmen kira artışı oranında en baştayız, 12. sıradayız. 2020 ile 2024 arasında Tokat'taki kira oranları %1280 oranında artmış durumda. 2023 ile 2024 arasında Tokat'taki kiralar %140 oranında artmış durumda. Dolayısıyla kira maliyetlerinin en yüksek olduğu şehirlerin başında geliyor Tokat. Bu sadece ekonomik sıkıntıdan ya da kötü niyetli ev sahiplerinin istismarından kaynaklanmıyor. Çünkü şehrin çok ciddi bir imar problemi var. Şehir doğal sınırlarına ulaşmış durumda ve büyük tarım arazilerine dayanmış olduğumuz için imar alanı oluşturmak konusunda hem belediyelerimiz hem de Çevre Bakanlığımız ciddi bir sıkıntı içerisinde. Bu da ciddi bir konut açmazını beraberinde getirdi. Şu anda Tokat'ta 7.000 konut ihtiyacı var. Bugün yine bir müjdeli haber aldık. Sağ olsun, çok teşekkür ediyorum. TOKİ Başkanımız kuralları çekilmiş, hak sahipleri belirlenmiş TOKİ inşaatlarından sanıyorum 683 tanesi için ihaleye çıkılacağını belirtti. Ama bu da ihtiyacı karşılamaktan oldukça uzak. Bugün Çevre Bakanımız, Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum Bey ile 16 belediye başkanımızla bir toplantı gerçekleştirdik. Kendisine de burada şükranlarımı sunuyorum. Hem kentsel dönüşüm vasıtasıyla hem de yeni imar alanları vasıtasıyla Tokat'ta konut üretimini ve arzını hızlandıracak çözümleri belediye başkanlarımızla paylaştı. Bu konuda şehrin önünü açtı. En kısa zamanda da bunların mutlaka ama mutlaka semeresini alacağımız inancındayız. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Elbette ki biz Tokat'ın bir cazibe kenti haline gelmesini, Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki gibi dördüncü büyük ekonomi haline gelmesini, Osmanlı İmparatorluğu'nda olduğu gibi altıncı büyük ekonomi haline gelmesini arzuluyoruz. Bir cazibe kent olmasını istiyoruz. Ama bu arada da vatandaşımızın çok uzun süredir devam eden bir başka beklentisi var. O beklenti de şu: Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu bir sözü var şehrimize. Halen Tokat maalesef çok ilkel ve birçok vilayette örneğine rastlayamayacağınız bir stadyuma sahip. Bu stadyumun yenisinin yapılacağı konusunda Cumhurbaşkanımızın şehrimize bir sözü vardı. Ben bu sözün gerçekleşeceğinden asla ve asla bir şüphe duymuyorum. Birçok kamu yatırımını Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanımız Tokat'ta buluşturdu. Ama bu stadyum meselesi gerçekten şehirde belli bir kesimin çok ciddi ve yoğunlaşan beklentisi haline geldi. Biz bu beklentiyi AK Parti vekillerimizin de aynı hassasiyetle takip ettiği inancındayız. Bizler de takip ediyoruz ve dolayısıyla da en kısa zamanda şehre yakışır, 2024-2025 yılında medeni bir şehre yakışır güzel bir stadyumla da Tokat'ın buluşturulacağı inancındayız. Ben gecenin bu yarısında sabırla dinlediğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Allah rahatlık versin. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum Sayın Bulut.